Ha Şükrü, dosyayı masama bırak, geliyorum.
Baş üstüne.
Beni istemişsiniz efendim.
Katil hala yakalanamadı Cemil Bey. Oteller, pansiyonlar, bütün şehir taranacak. Hastaneler ve klinikler denetlenecek. Otobüs terminallerine, havaalanına, tren istasyonlarına katilin resmi dağıtılacak. Ayrıca ailesiyle de temas kurulacak.
Emredersiniz efendim.
Bu operasyondan sen sorumlusun Cemil Bey. Mesleğimizin onuru, polisin gücü söz konusu.
Baş üstüne efendim. Elimden geleni yapacağım.
Son durum nedir?
Katil yakalandı mı? İzi tespit edildi mi? Operasyonu siz mi sürdüreceksiniz? Alınan önlemler neler? Olay hakkında daha geniş bilgi vermeyecek misiniz?
Katil ağır yaralı olarak kaçmayı başarmıştır, izi üzerindeyiz. Çok yakında daha geniş bilgi vereceğim. Şu kadarını söyleyeyim, katil silahlı ve çok tehlikelidir. Hakkında bütün emniyet örgütüne vur emri verildi.
Kim o?
Benim yavru Sümbül. Anlamış idim abuş karı, adam ihbar edemeyeceğini adım gibi biliyordum. Dünya alem ayağa kalkmışsa bu canavarı arıyor, kanlı katildir.
Kim olursa olsun. Ne yapmış olursa olsun, o biçim kalleşlik benden kesik. Karakola kadar gittim ama yapamadım.
Burada saklandığını bilseler, seni zindanlarla çürütmezler zannediyorsun.
Anamı bile bellerler.
Ya! Keşke vefat etse de kurtulsak. Ah ka! Fotoğrafından daha civanımış yavrum. Hii, kabul! Cayır cayır yanıyor bu çocuk.
Eczaneden ilaç aldım, bak!
Senin aldığın ilaçlar olur mu? Doktor ister, hastane ister bu zavallım. Yoksa ölür be.
Kolay gelsin. Polis, 2. şubeden Başkomiser Cemil.
Polisle bir alışverişimiz yok bizim.
Oğlunuz Ahmet hakkında konuşmamız gerekiyor.
Ahmet diye bir oğlum yok benim. Bizim için öldü o katil. Öyle değil mi?
Bir tane oğlum var benim. Gidin artık, bizi rahat bırakın.
Sizleri arayıp yardım isteyebilir.
Bizden mi? Onu asacak ipi kendi ellerimle çekerim, hem de sevine sevine.
Kurşun yarası bu. Hemen hastaneye kaldırmak lazım. Polise de haber vermek zorundayız.
Dön geriye!
Yapamam. Sorumlu olurum.
Dur! Bir adım daha atarsan Allah'ıma kitabıma seni gebertirim.
Mutlaka hastaneye kaldırmak lazım. Durumu çok ağır.
Doktor değil misin? Hafiflet!
Ben sıradan bir doktorum, uzman değilim. Bu koşullarla kurşunu çıkarırsak ölebilir.
Beraber ölürsünüz.
Olmuyor. Kurşun çok derinde.
Doktor abi! Eksik artık tatsız davrandımsa kusura bakma. Sağ ol.
Kalsın, kalsın.